Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Mount and Blade multiplayer oynayacağız. Sizce ben şunları bir halledeyim. En iyilerinden alayım. Şöyle. Ben sevdiğimi yakışana göre alacağım. Şunu ben yakıştırayım. Şu olsun hadi. Şunu alayım. At şu olsun. Her kılıçtan bir tane alacağım. Bir tane ne alalım? Uzun bir balta alalım. Bir tane kalkan alalım. Direnci en çok olan şunu. Direnci çok. Her iki takımın puanı da 55. Bitiyor yani. Sen kim beni öldürmek? Ha? Şunu bir ifadesini alalım. Mount Blade videoları çok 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 gelecek. Kötü zırhlardan falan seçmiş olabilirim ama yani ben böyle sevdim. Sonra size server kurmayı anlatırım. Ben botlarla oynuyorum full. Şunun bir şey giriyor. Kaç kişi öldürmüşüm? 0. Kaç kişi varsa yani. Al. Alamadım. Al. Gelin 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 gelin. Şöyle bir daire oluşturup. Baltayı aldım. Bu balta gibi de benim biraz uzun. Bak bak bak. Wow. Orada tam şeyimden geçirdim. At orada duruyor öyle. Çat. Kılıcı al kılıcı. Bana ok at bakalım. Şunu öldürek. Gel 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 sen gel. Sen kim? Öldük. 10 saniye içinde öleceğiz. Rodok mızrakçısı. Sarranid okçusu. Ben Sarranid'im bu arada. Onu söyleyeyim. Ben de geldim. Ben de geldim. Maalesef. Bak dağın içine girmedim. Evet. Ben bunları hallediyorum. Bütün adamlar bana bir şey yaptığı yok. Bak bak bak, bu bana artizleniyor. Bak bu bana artizleniyor. Senin atın kötü diyor. Atım savaş atı. Seninki de binek atı. Ha işte bir kişi öldürdü. Ölmüş mü? Nasılsa. Bu işin tadı tuzu kaçtı. Bak şurada bir adam var.
Uy ne çaktım ha. Güzel. 50'de bitiyor. Ona göre ayarladım. Gel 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 gel. Yok olmadı. İki başımı tek başıma idare ediyorum bunları. Sizin bir şey yaptığınız var mı? Bana bir söyleyin. Öldü. Gel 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 gel. Şurada bizim atı öldürdü. Neyi koydum o atın bir şey. Baba bu beni fark etmiyor. Ben şunu indireyim. Oha, kim vuruyor lan? Öyle benim vuruşlarım etkisizmiş ha. O adam kolundan vuruldu ha. Heh, ben de doğdum. Ben şu baltayı almak istiyorum. Doğrayayım adamları. Gel gel. Kesildim. Ortak videolar gelecek. Sanırım cumartesi günü başlamayı umuyorum ama ayarlayacağım. Ben öldürecektim. Yani iki kişi öldürmüşüm ve iki kere ölmüşüm. O ata bir kafa geçirdim. Ben mi öldürdüm? Şunu öldüreceğim. Ben çaktım. Baba şuna iyi bir çakacağım. Gel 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 gel. Vurdum şunu, atın götünden. Oyun aslında hiç kasmıyor da video çektiğimde şey oluyor. Oyun kasıyor falan diyeceksiniz. Kes. Kes. Tamam. Baltayı alalım. Sanırım biz kaybediyoruz. Siz sayenizde kaybediyoruz. Biz sultanlığız, onlar krallık. Tabi yeniliriz. Sultanlık. Oha ama nasıl vurdun lan? Gel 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 gel. Gel gel. Bana mı artistlendi? Bana mı artistlendi? Bana mı artistlendi? Bana mı artistlendi? Ha? Oha. At tek başına gidiyor. Atı yakalayın.
Diye bakmak istiyorum. Tamam. Balta daha iyi. Daha büyük olduğu için uzağa daha iyi vurabilirim. Böyle bir avantajı var uzun şeyleri. Ben şimdi şunu indirmeye çalışıyorum. At mı vardı lan? İki kişi birden doğuruyor. Benim at öldü. Evet. Bir adam vuramadı, öldüremediniz. Öndeyiz, öndeyiz. Benim sayemde. Polici öldürdü. O bir kişi daha öldürmüş. O. Ne zaman bir şey oldu? Gel, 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 gel. Niye çıktı? Tamam, biz kazanacağız. Allah, test kitabı düştü. Ananı, ananı. Dur, şey, kitap düştü. Devam beyler. Ve 50'ye gelmek üzereyiz. Ve videoda bitecek. İşler karıştı. Evet beyler. Alıyoruz. Almak üzereyiz. Alıyoruz. Bir vurdum. Tam kolumdan geçirdi. Bir kişi daha öldürmüş. Faydalı. Alıyoruz. 49-49. Kim alacağız? Ve biz aldık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.